Transfer haberlerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizlere kısaca yirmi beş Temmuz'da sonuçlanacak iki adet futbol topu çekilişimizden bahsedeyim. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken şey kanalımıza abone olmak. Şimdi soracağım soruyu da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Adana Demirspor'un başkanı Murat Sancak'ın açıklamalarına göre stoper için David Luiz'le ilgileniliyor. Gelecek sezon için iddialı bir kadro kuruyorlar ama başarı elde edemezlerse sıkıntılar başlayabilir. Peki sizce Adana Demirspor gelecek sezon bir başarı elde edebilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Çocukluk hayallerinden biri Real Madrid'de oynamak olan Robert Lewandowski şu anda otuz iki yaşında olan world class bir forvet. Alman basınında çıkan bir habere göre de Bayern Münih, forvette Lewandowski'nin ayrılış ihtimali olduğundan oyuncu bakmaya başlamış bile. Premier Lig'de iddialı bir kadro kurmak isteyen Arsenal, orta saha için James Maddison'ı almak istiyor. Önümüzdeki birkaç hafta içinde girişimlerini gerçekleştirmek isteyen kulüp, teklif olarak dört yıllık sözleşme, Leicester City'de kazandığının iki katı ve on numaralı formayı vermeyi düşünüyor. Forvet'e biraz daha iyi bir isim almak isteyen Juventus kulübü, Manchester City'nin yirmi dört yaşındaki forveti Gabriel Jesus'u hedef olarak aldı. Güncel olarak piyasa bedeli altmış milyon euro ve iki yıllık sözleşmesi var. Transferi muhtemelen bonservis usulüyle olacaktır. Orta sahaya bir oyuncu arayan Liverpool, hedef olarak ilk başlarda Lille'de şampiyonluk yaşayan Renato Sanches'i almıştı. Daha sonradan Leicester City'den Youri Tielemans'ı da listeye eklediler. yirmi dört yaşındaki Belçikalı şu anda kariyerinin en iyi seviyelerinde diyebiliriz. Trabzonspor'un on dokuz yaş altı takımı kendi liginde Türkiye şampiyonu oldu. Altyapıya emek verilince karşılığı böyle alınıyor. Teknik direktör Abdullah Avcı, Beşiktaş'ta beraber çalıştığı, kulübüyle de sözleşmesi biten Dorukhan Toköz'ü orta sahaya istediğini söyledi. Fenerbahçe ile de görüşen Dorukhan için Avrupa'dan da teklifler mevcut. Alexander Sörloth transferinin gerçekleşmeme ihtimali olduğu için ortaya bir isim daha atıldı. Gianluca Lapadula. Kariyerinde Parma, Milan, Genoa gibi takımların formasını da terleten Perulu forvet şu anda Serie B'de bulunan Benevento için oynuyor. Solak oyuncu Peru ile beraber Copa Amerika'da çıktığı yedi maçta dört gol bir asist oynamıştı. Beşiktaş'ın hedeflerinden biri olan Bruma için yüksek bonservis istenilme korkusu vardı. Birkaç görüşme gerçekleştirildi ve Hollanda ekibi P S V'nin yirmi altı yaşındaki oyuncu için yüksek bedellere çıkmayacağı öğrenildi. Zaten piyasa bedeli beş milyon euro, alınırsa maksimum beş alınır. Yedek santrafor olarak Chelsea'nin yirmi üç yaş altı takımından Ugbo düşünülüyor. yirmi iki yaşındaki forvet oyuncusunun şu anda piyasa bedeli dört buçuk milyon euro. Geçtiğimiz sezon Belçika'da kiralık olarak oynamış ve otuz iki maçta on altı gol bir asistlik katkı sağlamıştı.
Hakkında Galatasaray transfer iddiaları olan, Galatasaray'ın da ilgilendiği Valentin Rozier, ben Beşiktaş'ın çocuğuyum diye paylaşım yaptı. Muhtemelen Türkiye'de Beşiktaş'tan başka bir takımda forma giymeyecektir. Ligimizden ilk olarak Galatasaray'ın ilgilendiği, ardından Beşiktaş'ın da listesine giren İsmail Çokçalış, Bursaspor'da iyi bir performans göstermişti. yirmi bir yaşındaki oyuncunun sözleşmesi önümüzdeki yıl sona erecek. Bu yüzden Bursaspor'un kararı bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde Rizespor'un da gündemine gelen forvet oyuncusu Salomon Rondon için Beşiktaş'ta talip oldu. otuz bir yaşındaki golcü oyuncu Çin'e giderken yirmi milyon euro bonservis ödenerek gitmişti. Çin ekibi Dalian'la bir buçuk yıllık daha sözleşmesi var. Fesih bedeli olarak da istenilen bedel on sekiz milyon euro. Bu transfer gerçekleşirse nasıl gerçekleşecek henüz belli değil. Rachid Ghezzal için ciddi bir istek var. Aynı şekilde Ghezzal da Beşiktaş'ta forma giymeyi çok istiyor. Ancak Leicester City tok satıcı rolü oynadığı için bu transferde hala bir mesafe kaydedilemedi desek yeridir. Görüşmeler değerlendirilecek ve transferin kaderi belli olacak. Eğer ki son ana kadar bu transfer olmazsa yirmi beş yaşındaki Rony Lopes için kiralık olarak görüşmelere başlanacak. Sağ ve sol kanat oyuncusu için Galatasaray'da istekli olan takımlar arasındaydı. Fenerbahçe sağ bek konusunda yıllardır takıma katkı sağlayan Gökhan Gönül'le yolların ayrıldığını duyurmuştu. otuz altı yaşına gelen oyuncu için çıkan iddialara göre Çaykur Rizespor'un adı sık sık geçiyor. Sağ bekte oluşan boşluğun ardından Atletico Madrid'den Vrsaljko'nun adı ciddi önemli anılmaya başlanmıştı. Aslında çok iyi bir transfer olabilirdi ama oyuncunun büyük bir sakatlık problemi var. Transferinin gerçekleşme ihtimali de oyuncunun çıkacak test sonuçlarına göre bekleniyor. Vitor Pereira'nın kulübün başında idmana çıkmasının ardından forvet konusunda Samatta için kararını kalabilir yönünde verdiği söyleniyor. Geçtiğimiz sezon yaklaşık altı milyon euro civarı bir ücret ödendiği ve bu paranın kolayca çöpe atılamayacağından dolayı çeşitli yerlerde de kullanılabileceği için takımda kalacak gibi gözüküyor. Vedat Muriç için de güzel bir girişim vardı. Lazio'nun yeni teknik direktörü olan Maurizio Sarri ile anlaşıldığı için kararı onun vermesi bekleniyordu. Antrenman maçında Immobile yokken ilk on bir başlayan Vedat, ilk etapta kendisini biraz beğendirmiş. Tek sebep bu da değil tabi. Immobile'nin İtalya ile olan formsuzluğu ve kampa geç katılacak olması da Vedat'ın kalış sinyallerini veren şeyler. Fanatik gazetesinde yazan habere göre Alexander Sörloth için şöyle bir iddia ortaya atıldı. Oyuncu uzun zamandır Trabzonspor'la görüşüyor ama gitmek istemiyor. Habere göre ise Leipzig kulübü eğer gidişine izin verirse Alexander Sörloth Fenerbahçe'de oynamak istiyormuş. Geçtiğimiz sezon çıktığı otuz yedi maçta altı gol dört asistlik bir performansa imza attığı için pek umut yok ama yine de bekleniyor. Önceki transfer sezonlarında da birçok kez gündeme gelen Fabio Martins yine gündeme gelmeyi başardı. Braga'da oynayan yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusu için kiralık teklif gündemde olan şey.
Dün medyada çıkan haberlere göre Paris Saint-Germain'in sol beki olan Layvin Kurzawa ile ciddi şekilde ilgileniliyor. yirmi sekiz yaşındaki Fransız oyuncu gerçekten alınabilirse çok büyük transfer olacaktır. Paris Saint-Germain için belki yeterli olmayabilir ama Süper Lig için fazlasıyla iyi bir sol bek. üç yıllık sözleşmesi kaldı kulübüyle. Yabancı basında da çıkan haberlere göre Galatasaray bu transfer için çok ciddi mesafeler kat etmiş. Sol bek konusunda bir de Patrick Van Aanholt'la görüşen Galatasaray'da anlaşmaların sonuna doğru gelindiği söyleniyor. Sözleşmesi olmadığı için imza ücreti isteyen oyuncunun yıllık maaş talebi de bir milyon yedi yüz elli bin euro. Bu transfer yine de hemen neticeye ulaştırılmayacak. İlk olarak beklenilen oyuncu şu anda Kurzawa. Kolombiyalı forvet Radamel Falcao, ülkesinden bir sosyal medya uygulamasıyla yaptığı röportajda kendisiyle ciddi olarak ilgilenen üç tane takım adı söyledi ve transferde de ciddi olduklarını dile getirdi. Eğer takımdan giderse Galatasaray'ın eli fazlasıyla rahatlayacaktır. Nicolae Stanciu için görüşmeler vardı. Slavia Prag Başkanı'nın yaptığı açıklamaya göre görüşmelerde verilen ve istenilen bedeller çok farklıydı. Rumen oyuncu da listenin ilk sırasında olduğu için Galatasaray teklifini biraz daha arttırarak bu oyuncuyu alma yolunda ilerlemeye başladı. Haberde geçene göre Galatasaray teklifini altı milyon euroya kadar çıkartmış. Çekya ekibinin istediği bedelse altı buçuk milyon euro. Gedson için sevindirici olan haber şöyle oldu. Benfica kulübü yaz başından beri oyuncuya sen bizim gelecek planlarımızın içerisinde yer alıyorsun mesajı veriyordu ama son olarak Inter'den Joao Mario'yu transfer ettiler. Gedson da Joao Mario'yu transfer ettiyseniz ben de ayrılmak istiyorum diyerek kulübe fikrini belirtti. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olarak veya videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.